Usta oyuncu Engin Çağlar karşıdan karşıya geçmeye çalışırken motosiklet çarpması sonucu hayatını kaybetmişti biliyorsunuz efendim. Yeşilçam'ın yakışıklı aktörü için bugün veda vaktiydi. Sanatçı dostları Çağlar'ı son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
Çok üzgünüz.
Yeşilçam'ın usta ismi geçirdiği kazada hayatını kaybetti. seksen beş yaşındaki aktörün ailesi ve sevenleri bugün son görev için bir araya geldi.
Tabii ki hepimiz gideceğiz ama yani Engin için yakışan bir son olmadı. En çok büyük üzüntümüz o. Çok güzel yaşadı, çok güzel bir ailesi vardı. Böyle olmamalıydı ama Allah'ın isteği böyleymiş.
Arkadaşlarıyla yemek yemek için restorana giden Engin Çağlar, Şişli'deki evine döndüğü sırada korkunç bir kaza geçirdi. Yolun karşısına geçmek isterken hızla gelen bir motosikletin altında kaldı.
Seviyorum, hem de ölesiye.
Aslında en çok istediği şey oldu. Kasım ayında vefat etmek isterdi. O nasip oldu. Ondan dolayı sevinçliyiz. Yoksa yaşanan olaydan, kazadan, Engin Çağlar'ın böyle bir final yapmasından çok üzgünüz.
Usta oyuncu için bugün Şişli Merkez Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Sanatçı dostları da Engin Çağlar'ı son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
Sağlığında hiç problem olmayan yani bir insan ama bir motor kazasıyla maalesef kaybettik. Çok güzel bir insandı.
Tam bir sinema insanıydı, sinema. Değerli bir aktördü. Onu kaybettik. Çok büyük üzüntü duyuyorum.
Dostlarım, işte görmek istediğiniz karım Feride bu. Bunlar da benim arkadaşlarım.
Usta aktör öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından gözyaşları içinde Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi.